Hep mi böyle yani?
Tabii canım. Ben kendimi bildim bileli böyle. Höt zöt. Bir gün de şöyle güzel bir lafını duysam. Kardeşim gel bir yerlere gidelim, gezelim, sinemaya gidelim. Nerede?
Senin canın ne zaman gezmek, dolaşmak, eğlenmek isterse bana söyleyeceksin artık.
Öyle mi?
Tabii canım. Modellerimizin moralini yüksek tutmak sonuçta doğrudan işimize yansır. Ben de bunun çok iyi farkındayım.
Ya doğru aslında.
Düşünsene. Mutlu mesut bir model mi görmek istersin karşında? Mutsuz, somurtuk, suratından düşen bin parça birini mi?
Yani tabii ki mutlu. Ama gördünüz işte halimi. Her gün böyle bir abiyle evin içindeysen unut yani mutluluğu.
Orası kolay Hatice'ciğim. Bizim ajansın sürekli çalıştığı yerler var. Bir süre şehir dışına çıkmak ister misin?
Cidden mi?
Kafa dinlersin biraz. Hem iş, hem ziyaret olur. Havan değişir.
Neresi mesela?
Bir sürü yer var. Ama genelde güney. Marmaris, Bodrum, Antalya. Ne dersin?
Beraber mi gideceğiz?
O da olur. Yeter ki sen iste.
İşte bu. Yuttu yemi. Deniz'i yeni kurye yapacak Selim. Hüsnü, takipte misiniz?
Takipteyiz Rıza Baba. Önümüzdeler şu an.
Selim yemi yuttu.
Anlaşıldı. Ne yapıyoruz o zaman, müdahale ediyor muyuz?
Hayır. Beklemedeyiz şimdilik. Daha erken.
Anlaşıldı Rıza Baba.
Siz de duydunuz mu Mesut?
Duyduk Rıza Baba. Biz de çobanların peşindeyiz. Deniz'in araç da görüş mesafemizde zaten.
Tamam. Şimdilik böyle devam.
Efendim Selim.
Ben hemen bu gece Antalya'ya gidiyorum.
Sen mi gidiyorsun? Neden sen?
Yeni birini ayarladım. Başında durmak lazım. Ne olur ne olmaz.
Öyle mi? Kimmiş bu yeni arkadaş?
Tanımazsın Nur. Uzatma. Paketi de alıp gidiyorum. İki güne dönmüş olurum.
Alamazsın paketi.
Neden?
Orada değil. Başka yere götürdüm. Mahmut'un yıkamacı patlayınca tedbir olarak.
Bana sormadan.
Uzatma Selim. Polisle mi uğraşayım senle mi?
İyi tamam uzatma ya. Nerede? Söyle oradan alayım.
Eski ofisteki kasada.
Kasaya mı koydun? Nur, şaşırdın sen iyice. Kim bilir nerede o kasanın anahtarı? Nereden bulacağım ben şimdi onu?
Ben de, merak etme. Ben de geliyorum. Orada veririm. Bekle orada.
Problem olacaksa...
Yok, problem falan yok. Sıkma canını sen. Sen Antalya'yı düşün. Kazanacağın paraları düşün.
Eski ofis dedikleri yerin adresi bizde yok. Sakın gözden kaçırmayın araçları.
Merak etme baba. Gözümüz üstünde.
Bu gece bitiyor bu iş çocuklar. Ha, Deniz'e de göz kulak olun.
Takipteyiz Rıza Baba.
Ece, siz ne durumdasınız? Hareket var mı sizde?
Biz de Nur'un peşindeyiz Rıza Baba.
Çok dikkatli olun. Bu sözüm hepinize ha. Takip edildiklerini fark ederlerse bir çuval inciri berbat ederiz. Deniz'i de büyük tehlikeye atarız. Çok, çok dikkatli. Hata istemiyorum, tamam mı? Eğer bir terslik görürseniz önceliğimiz Deniz. Gerekirse takibi bırakacaksınız. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı diyorum. Cevap istiyorum.
Anlaşıldı Rıza Baba.
Merak etme Rıza Baba.
Anlaşıldı amirim. Çok dikkatli seyrediyoruz.
Hadi bakalım. Güzel haberler istiyorum sizden bu gece. Buldun mu Aylin?
Arıyorum Rıza Baba. Bu isimle ilk ve son adres burası. Şahısların önceki şirketlerini kontrol ediyorum.
Çabuk Aylin, çabuk çabuk hadi. Allah vere de bir terslik olmasa. Yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik ha.
Buldum. Bakırköy'deymiş eski yerleri. Divanhane Caddesi, Turani Sokak, numara seksen üç.
Herkes beni dinlesin.
Dinlemedeyiz amirim.
Dinliyoruz.
Dinliyoruz Rıza Baba.
Takibinde olduğunuz araçların gittikleri adresi vereceğiz.
Bakırköy Divanhane Caddesi, Turani Sokak, numara seksen üç. Tekrar ediyorum. Divanhane Caddesi, Turani Sokak, numara seksen üç.
Mesut, Onur, siz ikiniz takibi bırakıp hızla bu adrese intikal ediyorsunuz.
Anlaşıldı Rıza Baba. Zülfikar sap şuradan hemen. Tamam komiserim.
Biz de takibi bıraktık, adrese geçiyoruz amirim.
Acele. Hüsnü.
Dinliyorum Rıza Baba.
Siz her ihtimale karşı takibe devam ediyorsunuz.
Anlaşıldı Rıza Baba. Biz takibe devam ediyoruz.
Var mı bir terslik?
Şimdilik yok Rıza Baba. Seyir halindeyiz.
Aa, o ne?
Neye benziyor?
Yani silahla ne işin var ki?
Senin aklın ereceği işler değil. Korkacak bir şey yok, merak etme.
Adamın silahı var. Tekrar ediyorum. Adamın silahı var.
Hüsnü'nün geçtiği son anonsu duydunuz mu? Herkes duydu mu?
Duyduk amirim.
Duyduk Rıza Baba.
Hüsnü, Deniz için ters bir durum var mı?
Şimdilik yok Rıza Baba.
Gözünüz kızın üstünde.
Merak etme Rıza Baba. Gözümüz kızın üstünde.
Tamam, hadi dikkatli.
Gecikti mi kadın?
Yok, biz çok bastık.
Hmm, farkındayım.
Heh, geldi.
Kadın geldi mi?
Geldi, içeride.
Gelmedik mi daha ya?
Geldik geldik. Az kaldı. Biraz işim var, hemen çıkarız.
Denizler geliyor. Ortalıktaysanız kaybolun, görünmeyin.
İçeride misin?
Geldin mi?
Kapıdayım. Bekle sen burada.
Ya ben tek başıma nasıl bekleyeyim? Delirdin mi?
Bir şey olmaz.
Aa yok, hayatta kalamam ben burada tek başıma vallahi.
Gel, tamam gel.
Ne yapıyoruz?
Denizden işaret bekliyoruz. Erken girersek iş bozulabilir.
Geç girersek de Deniz tehlikeye girebilir.
O yüzden çok dikkatli.
Şşş.